Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. 12 şairin şiirine ilham olmuş Özel Kadınlar serisinde 6. sırada şairimiz Attila İlhan, 1925 doğumlu, 2005 ölümlü. İlham olmuş kadın ise Maria Missakian. Maalesef detaylı bilgi ve bir fotoğrafı bulunmamaktadır. İlhan, 1925 yılında İzmir'de dünyaya gelmiş, şair, romancı, düşünür, deneme yazarı, gazeteci, senarist ve eleştirmendir. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyan şair, başarılı geçen üniversite yıllarında Yığın ve Gün gibi dergilerde ilk şiirlerini yayımlamaya başlar. 1948'de ilk şiir kitabı Duvar'ı kendi imkanlarıyla yayımlar. Attila İlhan, 1949 yılında üniversite 2. sınıftayken ilk kez Paris'e gider. Bu seyahatten sanatı ve şiiri derinden etkilenir. Fransız toplumu ve orada bulunduğu çevreye ilişkin gözlemleri daha sonraki eserlerinde yer alan birçok karakter ve olaya temel oluşturur. 1951 yılında Gerçek Gazetesi'nde bir yazısından dolayı kovuşturmaya uğrayınca Paris'e tekrar gidecek, 1950'li yılları İstanbul, İzmir, Paris üçgeni içerisinde geçirecektir. Paris'te dedeleri Yozgatlı olan Ermeni asıllı Fransız Maria Missakian ile tanışır. Attila İlhan, Türkiye'ye dönmek zorunda kalınca Misakyan'ı da getirmek ister. Ancak pasaportu olmadığı için getiremez. Sürekli mektuplaşırlar. Onu getirmek için uğraşsa da başaramaz. Zamanla mektuplar seyrekleşir. Daha sonra Maria'nın bir müzisyenle evlenip çocukları olduğunu, mutsuzluktan alkolik olduğunu öğrenir. Yağmur Kaçağı şiir kitabının içindeki kendisini de olayın kahramanı olarak dahil ettiği Maria Missakian şiirinin sayfasını imzalayıp ona gönderir. Bu son görüşmeleri olur. Şimdi şairin kavuşamadığı aşkı için yazdığı şiiri seslendirelim. Yüksek kaldırımda bir akşam Maria Misakyan'ı düşündüm. Eğer kendimi bıraksam yağmur olabilirdim, yağardım. Kasım'da bir çınar olurdum, yaprak yaprak dökülürdüm kalbimi sıkı tutmasam. Döküp saçıp boşaltsam içimde yükselen şiiri, kaldırımlara döküp harcasam, gözleri balıkçıl gözleri, dudaklarında tutup rüzgarı, Maria Missakian adında biri gelse, göğsüne kapansam.
Gece gölgesine sokulsam, gökyüzünde bulutlar büyüseler, yağmuru dinlesem, anlatsam, şimşekler kırılıp dökülseler, bizi sokaklarda bıraksalar, leylekler üşüyüp gitseler, dönüp arkalarına bakmadan. Yine akşam oldu Attila İlhan, üstelik yalnızsın, sonbaharın yabancısı. Belki Paris'te Maria Missakian, avuçlarında bir çarmıh acısı, gizlice bir sefalet gecesi, çocuğunu boğarmış gibi boğup Paris'i, sana kaçmayı tasarlar her akşam. Yeni bir bölümde buluşmak üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.